Back to it.
Bazı insanlar hayatta kalır, bazıları ise hayatta kalırken insan kalmayı seçer. Glenn ikincisini seçti. Atlanta'nın kanlı sokaklarında tanıştık onunla. Küçük bir telsizin içinden gelen sesi Rick Grimes için bir umuttu. O sesi hatırla çünkü bu hikayenin kalbi tam olarak orada atmaya başladı. İlk sezonlarda grubun çevik zekasıydı. Fazla hızlıydı, kurnazdı ama en önemlisi iyi bir insandı. Araba çalarken bile gülümsüyordu. Cesareti çatışmadan değil, değerlerinden geliyordu. Ve sonra Maggie'yi tanıdı. Dünyanın bittiği yerde gözlerinin içine bakıp yeni bir dünya kurdu. Aşk bir lüks değil, hayatta kalmak için bir sebepti onun için. Hershel'ın çiftliğinde Glenn artık sadece hızlı ayaklardan ibaret değildi. Kalbi olan bir adamdı artık ve bu kalp kolay kolay kararmayacaktı. Glenn karakterini ilk olarak Rick'i tanktan kurtarırken görüyoruz. O anda bile zekası, cesareti ve empati duygusuyla öne çıkıyordu. Şehirde hayatta kalmanın yollarını öğrenmiş ama bu bilgiyi sadece kendine saklamak yerine bir yabancıyı kurtarmak için kullanıyordu. Bu, onun karakterinin temel yapı taşlarından birisi olarak yardımsever olduğunu bizlere gösteriyordu. Grubun şehre giren, erzak getiren adamı Glenn'di. Cesareti çılgınca flört ediyor olsa da onun bu eylemleri aslında grubun hayatta kalması için bir zorunluluktu. Glenn, ölüm korkusunun onu felç etmesine izin vermeyen bir karakterdi. Yani korkusuz değil, aksine korkusuna rağmen hareket eden bir karakterdi. Zombi kıyametinde bile başkalarını düşünmek, iyilik yapmak ve insan kalmak mümkündü. O, karanlığın içindeki ışığı temsil ediyor. Vali devreye girdiğinde Glenn artık daha olgun, daha dikkatli bir haline gelmişti. Maggie ile ilişkisi derinleşmiş, ona olan sevgisi hayatının merkezine oturmuştu. Bu da onun daha savunmacı, daha sahiplenen birisi yapmıştı. Vali, Glenn'i ve Maggie'yi esir aldığında aslında sadece iki kişiyi değil, birbirine tutunan iki umudu rehin almış oldu. Valinin işkence süreci Glenn için sadece fiziksel değil, kişilik testi anlamına da geliyordu. Walker'larla kapalı odaya bırakıldığı sahneyi asla unutmuyoruz. Zincire vurulmuş, yalnız, kan revan içinde ama teslim olmayan bir karakter görüyoruz. Bu sahnede Glenn bir dönüm noktası yaşıyor. Artık hayatta kalmak için sadece koşan ya da saklanan biri değil, savaşan biri. Sevdiklerin için savaşmazsan yaşamaya değmez. Maggie'ye duyduğu sevgi Glenn'in en büyük motivasyonu oluyor. Valinin Maggie'ye uyguladığı psikoloji baskıya rağmen Glenn'in kararlılığı kırılmıyor. Bu, onun saf bir sevgiyi nasıl bir güce dönüştürdüğünü bizlere gösteriyor. O anlarda Glenn için hayatta kalmak bir içgüdü değil, bir söz haline geliyor. Maggie'ye seni yalnız bırakmayacağım demişti ve bu sözü bozmamak için canını dişine takan bir Glenn görüyoruz. Glenn'in bu süreçteki evrimi şu şekilde. İlk gördüğümüz Glenn zeki, yardımsever ama biraz kayıp çocuk gibiydi. Vali olaylarından sonra Glenn, hedefi olan, sorumluluk alan, duvarları aşmaya çalışan bir adam olarak bizlere yansıyor. Artık hayatta kalmak demek sadece nefes almak değil. Terminus, Alexandria, Nicholas. Düşmanın adı bile değişse Glenn'in kimliği asla değişmedi. Öldürmediği adam onu neredeyse öldürüyordu ama o hala şunu diyordu. Biri merhamet göstermedi diye Ben de mi göstermeyeceğim? Glenn'in çöp kutusunun altına saklandığı sahne fiziksel değil, ahlaki bir direnişti. Hayatta kalmak, kirlenmek zorunda değildir diyordu bize. O artık grubun vicdanıydı. Rick'in öfkesiyle, Abraham'ın gücüyle, Carol'ın sertliğiyle denge kuran bir iç sestir Glenn. Peki ben size soruyorum. Sizce bu seride Glenn ölmek zorunda mıydı? Veya Glenn neden ölmek zorundaydı? Çünkü The Walking Dead sadece zombilerle değil, insanlığın yavaş yavaş nasıl eridiğiyle ilgili bir hikaye anlatıyor. Glenn'in ölümü bu çöküşün en trajik ve en çarpıcı simgelerinden birisiydi. Glenn, dizinin başından beri hep bir şeyleri temsil etti. Umudu, ahlakı, sadakati ve insan kalma mücadelesini. Ama dünya değiştikçe artık Glenn gibi insanlar için bu dünyada yer kalmadığını anlatmak istediler. Glenn'in ölümü aslında bizlere şunu anlatıyordu. Bu dünyada iyi kalmak istiyorsan bedelini ödemek zorundasın. Negan'ın dünyasında bir Glenn yaşayamazdı. Negan'ın temsil ettiği şey tam bir güç sistemi. Korku, kontrol ve itaat. Glenn ise bu sisteme doğrudan bir tehditti. Korkmadan karşı karşıya duruyor. Aşkı için canını ortaya koymaktan asla çekinmiyor ve iradesini satmıyor. İşte bu yüzden Negan gibi bir figür için Glenn'in varlığı bile Negan'a tehditti. Ve o meşhur sahne, böyle biri bile gözünüzün önünde yok olabilir ve siz hiçbir şey yapamazsınız. Yani Glenn sadece fiziksel olarak değil, ideolojik olarak da öldürülmüştü. Yapımcılar Glenn'i seçti çünkü herkes Glenn karakterini çok seviyordu ve bu dizi için bir kırılmaydı, sevgi kırılmasıydı. Dizi hiç kimse güvende değil duygusunu göstermek zorundaydı. İzleyicinin bu karakter ölmez inancını yıkmak istiyordu. Glenn'in ölümüyle dizi bambaşka oldu. Tamamen değişti. O dakikadan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bu açıdan bakarsak Glenn'in ölümü bir hikaye kırılmasıydı. Anlatının tonunu sonsuza kadar değiştirmişti. Glenn ölse bile bıraktığı izler yaşamaya devam etti bu seride. Maggie'nin liderliğe giden yolculuğu gibi veya Rick ve Negan'ın hayata olan bakışının tamamen değişmesi gibi. Ve en önemlisi seyircinin kalbindeki o boşluk. Glenn'in ölümü şu soruyu da beraberinde getiriyor. İyi bir insan olmak sonunda seni yok mu eder veya yok eder mi? Ve belki de cevap şuydu. Evet, bu dünyada iyi olmak zordur ama Glenn gibi biri yaşadığı sürece birilerinin hala iyi olmaya çalışması mümkündür. Peki Glenn yaşasaydı, hiç ölmeseydi The Walking Dead dizisi nasıl ilerleyecekti? The Walking Dead sadece bir dizi olarak değil, felsefi bir anlatı olarak da farklı bir yöne evrilebilirdi Glenn ölmeseydi. Çünkü Glenn'in hayatta kalması iyi insanların bu dünyada yeri yok fikrine baş kaldıran bir ihtimal olurdu. Glenn'in hayatta kalması demek Maggie'nin tüm o acıyı tek başına taşımaması demekti. Hilltop liderliğinde belki daha erken ama daha umut dolu adımlarla yürürdü. Çocuklarını birlikte büyütürlerdi. Hershel sadece Maggie'nin hatırası değil, Glenn'in sevgisiyle büyüyen bir çocuk olabilirdi. Maggie'nin intikamla kararan gözleri yerine adil ama merhametli bir liderliğe tanık olabilirdik Glenn yaşasaydı. Rick'in yolculuğu daha dengeli olabilirdi. Rick, Glenn'in yokluğunda dengesini kaybetti. Glenn yaşasaydı Rick daha az karanlığa sapardı. Belki de Negan affetme süreci daha erken başlardı. Çünkü Glenn'in bakış açısı öldürerek çözemezsin düşüncesiydi. Glenn, Alexandria'yı gerçek bir topluluğa dönüştürebilirdi. Glenn'in üstün zekası, organizasyon becerisi ve insanlara yaklaşımı Alexandria'yı sıradan bir yerleşim yeri olmaktan çıkarıp gerçek bir topluma dönüştürebilirdi. Belki de Glenn zamanla Hilltop ve Alexandria değil, Birleşik bir yapının sivil lideri olabilirdi. Savaşların yerine sistem kurmayı seçen bir karakter olabilirdi. Zaten böyle bir karakterdi. Kısacası bu dizi için insanlar arasında bir köprü olurdu. İnsanları, toplulukları ve diğer değerleri tamamen birleştirme odaklı olurdu. Negan'ın sonu daha farklı bitebilirdi. Şu çok net. Glenn yaşasaydı Negan'ın hapiste tutulma süreci çok daha anlamlı olurdu. Çünkü Glenn sadece Maggie'nin değil, izleyicinin de affetmesi zor bir kayıptı. Ama Glenn hayatta kalarak belki de bu affı kendisini isteyecekti. Ve bu da diziyi çok derin bir yere götürecekti. Gerçek barış düşmanını öldürmekle değil, onu değiştirmekle gelir. Sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz içeriklerin devamlılığı için lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.